Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin oturma odasını silip süpürüp sobasını kuracağız arkadaşlar. Biraz kuze doğru yaklaşıyoruz. Şimdi annem de yalnız yapamaz. Hani yalnız çıkarır çırpar da ha ben gelmişlerimdir sobasından kuralım. Bir de böyle kök bıçak temizlik yapalım. Halılarını zaten annem yıkadıydı yazın. Bu sene biraz geç geldim. O yüzden her zaman ilken gelirdim, yapardık. Bu sene de hani zaman olmadı. Benim de kendime göre işlerim vardı. O yüzden annem kendisi yıkamış. Şimdi yavaş yavaş bu berdi yastıklarını dışarıya bir çıkartalım arkadaşlar.
Haydi başladık. <laughs>
Annem çok şakacı bir insan. Annem gırgır, şaka, şamata bitmez annemde. Şöyle bir havalansın anne.
Ee.
Bir havalandıralım arkadaşlar bu yastıklarını. Eski insanlar sevmiyorlar. Çekyatmış, kanepeymiş, koltukmuş. Ne güzel. Kanepe çekyat daracık koyuyor. Ya dese bol kocaman bir oda burası. Hani çekyat falan olsa daracık kalır. Ortaya daraltıyor diye annem hep yastık kullanıyor. Ben şunu da şöyle alayım arkadaşlar. Anne sen onu götür, ben de halıları toplayayım geleyim. Annemin oturma odasında arkadaşlar iki tane 6 metrekarelik halı var. Büyük, eğer ki kanepe koysa küçücük kalır. Bir de koy evleri büyük oluyor. Dur sen onu at. Duvarın tepesine at sen onu. Al şunları da. Selim. Selim de yaramazlık peşinde. Bu arada kimseye boş durmak yok.
Annem telefonu çalıyor. Arkadaşlar ben bunu dışarıya çıkarayım, serme aşamasında görüşelim.
Alo.
Arkadaşlar ben halıları çıkardım dışarıya. Şimdi de şuraya birlikte bir serelim. Şöyle bir havalansın anne, açık dur hele orada. Annem de merdiven getiriyor. Açık dur da.
Şu yanın kilidini bir yana kız.
Tamam.
Ne halımı yıkayacağım.
Yo yo yıkamayacağım, havalandıracağım oğlum, eben yıkamış.
Gecenin orada kilidi var. Oralarda kurudu Filiz at.
Şöyle he azıcık sereyim de şöyle havalansın da.
Anne ne zaman yıkamış?
Yine şöyle bir çırpalım. Kilit neredeydi de?
Gecenin orada kırmızı bağlı kilit var. At.
Bir de halı fırçası getir anne, orada nerede tahada niye vardı?
Daha da şöyle küçük fırçalar var ya.
He he küçüğünden al gel al.
Borulara su tutayım Filiz.
Nelere su tutacağım?
Ben borulara bir su.
Silelim kız.
Borulara mı?
He işte tutma. Dağıtacağım zaman silerik anne.
Tamam.
Hiç tutma.
Çıkarayım mı boruları?
Boruları getir canım şuraya ağzı ayarla. Merdivenin yanına koy.
Kız yok diyorsun bahçeye gitsin diye oraya yaptı o zaman.
He. O orada oynasın.
Oynasın yani çocuklar bir oynayacak bir şey yok. Ne yap?
Selim Yaşar da böyle oyun kurdu kendine. Selim Yaşar, sen ne yapıyorsun?
Suyla oyun oynuyor.
Suyla çamurla oyun oynuyor ablalar abiler. Ya derse burayı mahvetti Selim Yaşar. Kapının önüne de her şeyi çıkarttık. Selim orada oyna, üstünü batırma. Bakar mısınız arkadaşlar, duvar yastıkları böyle tersini döndürdüm hava alsın diye. İki halımız vardı, onu da serdik.
Şey zor mu çekim yapıyor?
Ne yapacağım ya?
He.
Ne güzel annem bayrağını asmış buraya.
Fatma yengeni bir çek hele Filiz. Yok yok çekmez.
Arkadaşlar biz burayı boşalttık. Şimdi bir deterjanlı su yaptım, onu sileceğim.
Bir çektirdik süpürdük biz sizsiz. Şimdi sileceğim buraları. Ayağıma da bir terlik giydim. Bu dışarı terliği değil arkadaşlar. Annem yeni almış sıfır. Hani ev terliği de kullanmadığı için. Ben de bunu giydim. Hani yaş yaş ayağım kaymasın diye. Biraz bu komşumuz geldi gitti Fatma abla. Biraz onunla sohbet ettik. Ben burayı sileyim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda görüşelim. Bir şu halımızı azıcık sirkeledik, çırptık. Bir de şunu çırpalım annemle beraber. Gel. Daha ağır sanki şundan ne? Azıcık bir yanına getireyim anne de nasıl sana.
Azıcık daha çek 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 çek. Ha, tamam. Tutamadım ki.
Bu sert ya, şu yuhaydı halı.
Böyle o biz yumuşakmış le.
Hayır yoğurt. O incelmiş.
Kız daha çekelim. Çek çek çek.
Azıcık aşağı inmiş.
Ha.
Ulan.
Şöyle edelim. Yeter Filiz yeter.
Bir şey yok ya, tozu toprak.
Toz arası.
Dur öyle gitme, şunu çek götüremem.
Kimin tutalım kız? Şöyle tutalım bak.
Kaç. Şunu da şöyle gidelim anne.
Hah. Bunları hadi birlikte içeri serelim. Sen onu getir yerine bak da şöyle süpürge olmasın. Öğlen olmuş kız.
Neyi?
Yatırına baktın.
Baktım.
Anne bir de şuna bak hele, bilemedim kız. Dur acele etme, şunu bir serelim sonra aç. Elini bir sürtel anne. Şöyle aşağı doğru ya.
Olsun diye sanki süpürge süpürüp devirme.
Aşağı doğru canım yatırma. Bari şu duvarın dibine çekelim bunu. Çeker misin?
Dur.
Şöyle çek. Çek. Sen karşı duvara çek.
Şu tarafı şey yapmışsın, bu yana, şu yana fazla yapmışsın, bu yana da çok çok gelmişsin duvara.
Şuradan geç anne, oraya fazla yaklaşma. Bari ne gidelim ona şeyden de yastık payı.
Yastık payı kalsın şöyle koyalım. Dur azıcık daha alayım ben vereyim.
Azıcık daha çekelim.
Tamam. Heh, tamam, yastık payı kalsın aman.
Tamam.
Dur.
Onu da çeksene çık. Bak hele birbirinin altına kıstıralım mı şöyle?
Kıstırmayalım, kıstırmayalım. Tokacıyor gene.
Tamam. Gel sen bu yanına gel hele, şu yukarıya geç. Yukarı geç anne, aşağı gitme. Şöyle bir tık olsun da belki kayar oraya niye sabahlar. Az bir şey.
Dur. Sobamızı da şuraya takalım.
Hah, şuraya şey, tamam.
Şöyle.
Şu paspası getireyim ben, serelim. Tuğlu var mı? Tuğlu'yu getir.
Gidiyorum tek kişilik sünger yatak alayım diyorum. Filiz onu bunu getirmeyeyim diyorum. Kışın öyle dursun.
Tamam. Bu tuğluyu da çıktım.
Bir.
Bir sereyim bak hemen ona yaklaşayım. Sen altına sereceğimiz neymiş hem de onu getir. Bu halı zobanın altında mı kalıyor?
Müşambe.
Ben sizlere arkadaşlar şu tarafa alayım. Ya da yastıkları getireyim.
Arkadaşlar bu berdi yastıklarımızın arkalarını şöyle bir süpüreyim. Bu ekmek süpürge. Annem eker durmaz. İçeriye elektrikli süpürgesi var, ondan süpürüyor. Satı süpürgeleri var. Ama genelde kapıda paçada bunu kullanırız. Anne sen şöyle süpür. Arkalan. Ben de şu berdi taraflarını fırçalayayım da. Getir.
Nereye getireyim şuraya.
Yani koy koy koy. Süpürge şurada süpür. Şöyle at vereyim.
Al.
Bir. Arkadaşlar berdi yastıklarını böyle halı fırçasıyla fırçalarsanız tüylerini hep alıyor, iplerini. Ben az sonra içeriye serdiğim salılar da böyle yapacağım. Eskiden evde dokurlardı la anne yastığı, minderi.
Var ya bizim daha şey taşı
He.
Şimdi insanlar ne dokuyor ne ediyor erinecek.
Yemeğini yemeye eriniyor iyice.
Vallahi doğrusu.
Keşke ekmeğini ağzına alsalar.
Annem ne diyor arkadaşlar, yemeklerini yemeye eriniyorlar hinci diyor.
Vallahi biz yemek bulamıyorduk.
Hem o işi görüyorduk diyor, hem ekmeğimizi yiyorduk. Şimdi yemeklerini yemeye eriniyorlar.
Bir de çocuklarımız da tarlaya. Sırtımızda bir çocuk. Elimizde bir çapa. Al Filiz.
Sen gayrı ver şunları götür usul usul. Şunlardan başla git. Şurada 3 tane kaldı. Onları da yapayım getireyim.
Yaptıklarını.
Ha, mis gibi oldu. Tertemiz oldu işte. Anne düzenli düzenli koy. Ben şuraya koyayım, buradan sen al.
Tamam.
Al. Yorulduk vallahi. Nefes nefese kaldık. Şimdi çekyat alıyor. Koca odalar sera kadar, zera kadar oda kalıyor. Bunlar hem evi geniş gösteriyor hem güzel gösteriyor.
Burada da bir eşarbinesi var. Onu şöyle atayım da. Ayağınıza ne gider batar.
Ne?
Eşarbinesi sokmuşlar ha, kimin işi bilmem.
Aman gelip giden çoluk çocuk.
He. Çoluğun çocuğun işi ya. Attım şu tenekeye. Selim. İçeride mi anne Selim?
Ne bileyim?
Ben dolanıyordu yanımda ya. Ben de keşim odayı sildim dedim. Arkadaşlar ben bu yastıkları bir götüreyim, ilerleyen zamanlarda görüşelim.
Abam da
Arkadaşlar biz sobamızı kurduk. Size onu da çekmek isterdim ama Selim Yaşar uyudu. Hani ortamda pek bir müsait değildi. Sobası olan arkadaşlar iyi anlar beni. Kimi kırıldı, kimi döküldü, kimi bozuldu. O yüzden çekemedim. Sobamızı da kurduk. Zaten kışa şurada ne kaldı? Eli kulağında. Geldi gelecek. Şöyle şu kapıyı da sileyim.
Oo, buraları hep yıkmış.
Selim Yaşar da abamın diğer odasını karıştırmış. Hep diyor yıkmış buraları diyor. Ne olacak çocuğun işi ne eli avara. Sen benim gibi iş gördü ya, biz sabah belli koştururuz. O yanına bu yanına. Ev gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Goller için hiçbir zaman kötüsü olmaz.
Arkadaşlar ben böyle kapımızı sildim. Çok da güzel oldu. Sobamızı kurduk annemle birlikte. Yastıklarımızı getirdik böyle dizdik. Dışarıda birlikte fırçaladık, temizledik, sildik. Halımızı sirkeledik. Daha halımızı da fırçalayacağım arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir köy evi oldu. Geniş, bayağı bir geniş annemin oturma odası. Perdeleri makineye attık, yastık yağlarını attık. Onlar da yıkanıyor. Tabii önce yastık yağlarını attık. Şimdi az sonra da perdelerini atacağız. Böyle. Hadi birlikte halıyı bir fırçalayalım. Arkadaşlar hadi birlikte annemin halısını bir fırçalayalım. Dışarıda sirkeledik geldik. Haliyle kıl oluyor, kılçık oluyor. Yanımızda olsa bir insan ister istemez hani halının tüyüsü müyüsü batık oluyor. Fırçalayınca açılıyor halı. Benim annem yaşlı ama gerçekten çok temiz arkadaşlar. Yakından tanıyanlar bilirler annemi. Hem temiz hem de düzenli. Anneme iş beğendirmesi çok zor. Annem beriyi benzeri beğenmez. Hani iş konusunda beriyi benzeri beğenmez. Ya derse yeme de içme de yavan yağlı demez. İş konusunda çok titiz, temiz, düzenli. Her işi dört dörtlük olacak benim annemin.
Çiçek gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Hiçbir zaman görülen işin kötüsü olmaz. Lütfen videolarımı izledikten sonra yorum yapın. Like atın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizlerin aboneliğine ihtiyacım var. Eğer ki abonem hani çoğalırsa bu yolla ilerleyeceğim. Çoğalmazsa hani çabalarıma göre, çekimime göre hani abone yükselmiyor. Yükselmezse belli bir zamandan sonra bırakmayı düşünüyorum. Çünkü hani ben de belli bir çaba sarf ediyorum. Mesela program indirdim, bilmem ne yaptım. Oysa hepten hani boşa gidiyor emeklerim. Sizler beni anlıyorsunuz. 1000 abone olmam lazım. Abone olmazsam hani bırakacağım. Birkaç daha böyle çekeyim. İnşallah sizlerin sayesinde ilerleyeceğim arkadaşlar. Beni izlemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Sizlerle birlikte yaşadığım hayatı paylaşıyorum. Sizlerle birlikte sohbet ediyorum işte. Böyle doğalım arkadaşlar ben. Hiç ne konuşmam takma yapmacık, ne giysem yapmacık takma. Hep böyleyimdir ben. O yüzden lütfen sizlerden rica ediyorum kanalıma abone olun. Arkadaşlar ben böyle fırçalaya durayım. Annemle birlikte ilerleyen zamanlarda görüşelim.
Güzel oldu.
Arkadaşlar sizlerle birlikte sobamızı kurduk, halımızı fırçaladık, sirkeledik, yastıklarımızı havalandırdık. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Lütfen kanalıma abone olun, kanalımda kalın, hoşça kalın.